Ben o zaman kanaatimi çok açık, net ifade ettim. Ve o kanaatimde herhangi bir sapma söz konusu değildir. Ama yargı da bugün tabii birincil mahkeme bir karar verdi. Birincil mahkemenin vermiş olduğu karar nihai bir karar değildir. Bunun biliyorsunuz Yargıtay'da tekrar masaya yatırılması söz konusudur. Yargıtay'ın vereceği karar da aslında nihai değildir. Ve bunun anayasa yargı noktasındaki sürecin nihayete ermesine kadar bir yargı sürecidir. Dolayısıyla temenni ederiz ki adalet yerini hakkıyla bulsun ve kimse bundan zarar diye de olmasın. Gerek ana muhalefetin gerek diğer muhalefetin yapmış oldukları açıklamalar bu süreçle ilgili çok çirkindir. Ve yargı organı istediğim kararı verdiği zaman iyi, istemediğim kararı verirse kötü diye bir mantık olmaz. Şu anda bu süreç içerisinde özellikle anayasa gereği yanılmıyorsam 138. madde, bu maddeye çok açık net muhalefet söz konusudur. Ki burada ana muhalefet partisinin genel başkanının yapmış olduğu açıklamalar bana göre suç teşkil etmektedir.